Efendim?
Yıllar evvel bana bir söz verip tutmamıştın.
Yıldız sen iyi misin?
Güya Balkan'la evleneceğim gün o gelinliği giymeme izin vermeyecektin.
Babam bulurdu. Ben kendi canım için değil, senin için.
Hı hı. Bana o günden borcun var. Eğer bir gün babam Kuzey'i alırsa...
Tamam, onu alır sana getiririm.
Hayır. Eğer bir gün babam Kuzey'i alırsa... Hemen o anda oğlumu benden uzaklaştıramadan babamı öldüreceksin.
Kartal. Söyle bana. İskender niçin insan içine çıkamıyor? Utancından değil mi? Utanıyor. Ama yiğidi öldür hakkını yeme. İskender geleneklerine bağlı adamdır. Cenazesini yerde bırakmaz. Ama cenazeyi kaldırmak sahibinden çok yakınlarına düşer. Onu da bilir. Bak Kartal, bak o gördüğün araba catering arabası. Ağzına kadar yiyecek içecek dolu. Gelen giden için, fakir fukara için, yesin doysun diye. Bak bir araba dolusu hoca getirdim. Çık hocam çık. Nefesi kuvvetlilerden. Rahmetlinin ruhu şad olsun diye. Ha, belediyeyle de konuştum. Ona böyle çok güzel bir mezar yeri ayarladım. Boğaza nazır. Rahmetli yıllarca duvara baktı ondan. Ha bir de İskender. Duyuyorsun değil mi? Niye saklanıyorsun? Gelsene aşağıya.
Ulan ben senin şimdi...
Haklıyken haksız duruma düş.
Haklıyı da haksızı da...
Aa, İskender amca Allah aşkına.
Niye inmiyorsun aşağı İskender? Neden korkuyorsun? Ah, Balkan. Ona siyah granitten bir mezar taşı hazırlattım. Kara bahtına şey olsun diye.
Şovun bitti mi Barbaros Bey? Cenazemiz 2 gün sonra Alpan köyünden kalkıyor. Helalleşecek çok meselemiz var.
Orada olacağım.
Ver silahımı.
Lan! Lan! Al lan şunu.
Gitmiyor muyuz hala?
Sonra.
Ne demek sonra? Benim bugün gitmem gerekiyor. Söz vermiştin.
Sesini yükseltme.
Kimin sözüne inandım ki ben? Tam bir gerizekalıyım.
5 dakika sonra Yaman götürecek seni.
Kim o?
Benim Azize hemşire. Enjeksiyonu var. Sen çıkabilirsin. Kartal, şu an odanda değilsin. Bunu izlediğinde keşke olsaydım diyeceksin. Kardeşimin katili abin. Ama ondan önce babamın ve annemin katili. Ama sadece o değil. Hepiniz.
Bir haber var mı abi?
Var. Cezaevi doktoruna ulaştım. Boksörü nereye götürdüklerini bilmiyor.
Balkan'ın cezaevine en yakın devlet hastanesi Azize'nin hastanesi. Rutin aşıya da onlar geldiğine göre boksör de belki cezaevinden oraya sevk edildi.
Ben bütün hastanelere baktırdım. Böyle kayıt mayıt yok.
Kayıt yok ama Azize belki de peşinde olduğumuz boksörü tanıyor.
Geliyorum abi.
Ben Azize değilim. Benim adım Melek. Babanın öldürdü diye övündüğü Mehmet Başkomiserin kızıyım. Katil abin. Gözlerinizin önünde eriyip gidecek. Tıpkı benim kardeşim gibi. Onu bu hale sokmama siz intikam dersiniz. Ama ben adalet diyorum.
Dur. Soru soracağım. Kaç yıldır o hastanede çalışıyorsun?
Niye?
Cezaevine en yakın hastane orası. İlk müdahale için oraya götürdüklerini düşündüğüm bir mahkum var.
Kim?
Eski bir boksör. Genç biri. Adı Yiğit.
Hatırlamıyorum ben öyle birini.
Sen kaç yıldır orada çalışıyorsun?
Yeni, 10 ay.
Olay aşağı yukarı bir yıl.
Ben oradayken getirmediler o zaman. Neden sordun? Kim o boksör? Ya yakınınız falan mı?
Bulmam gereken biri. Acil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.